...yakalamış yeşil ışığı. Siz yakalamadınız mı daha? Vim şeffaf krem deterjan. Açın, bulaşığın havasını değiştirin. Dokun, yumuşaklığa bakın. Az, daha az, çok daha az kullanın. Gel limon kokusu... ...ve şu kadarcık Vim'in yıkadığı bulaşığa bakın. Yakalayın yeşil ışığı... ...hızaflı parlak bulaşığı. Vim şeffaf krem deterjan. Şevket... Aa, üç kapılı AEG, yeni mi çıktın? Evet, bak derin dondurucuma. Burası soğutucu. Burası da serin koruyucu. Sebzeyi, meyveyi burada ilk günkü tazeliğinde koruyorum. Aferin sana! <laughs> üç kapılı soğutucu, AEG'den. 🎵Dolata tadını sevenler🎵 🎵Şiretli kıyamayı beğenenler, 🎵Bille de lezzet diyenler, işte çok omel, Ülker ülker çok, çok da güzelmiş, pek de güzelmiş, ülker çok Ülker 🎵Ülker <laughs> <Üzer> çok Beko <omel. gülüyor> zikzak nasılca? Beko? Beko zikzak, 7 milimetre zikzak dikiş yapar. 40 tane nakış kalıbı var. Beko? Bin bir çeşit nakış işler. İlk açar düğme, diker, desen yapar, Beko. zincir, overlock, ileri, geri... Beko! Bir dakika! Beko zikzak, deseni büyültür, isterseniz küçültür. Perdeler, çarşaflar, ipekliler, koplar hepsini... Beko zikzak! Eda bitmedi ki! Diker! Pinky, parfüm deodorant. Pinky parfüm deodorant Pinky parfüm deodorant Pinky parfüm deodorant <Sessizlik> <Sessizlik> Kaşar sarısı oba makarna pişerken yapışmaz, lezzetine doyulmaz. Bom, bom. Bom. Anladım, balonlu ciklet. Tadı. Şekerli bir şekerli. Karikatürleri. Evet. Neşeli bir neşeli. Patbom. Bildiniz, balonlu ciklet. Patbomla gülersiniz. Patbomu seversiniz. Siz de bizden sinir Patbom Balonlu sütler Böyle gizli kapaklı çamaşır yıkayalım Görmem, koklamam lazım Bu Beko Kanatlı karıştırıcısı var Sağ sola yumuşacık yıka Üstelik Beko'cum çamaşırımı incitmez Beko'nun merdanesi ayarı. Dıııı Sıkar, yufka gibi yapar Suyun damlası kalma Beko, kanatlı merdanelim hamarat kızım benim Beko çamaşır makinesi. E biz ne diyoruz peki? Sakın unutma pril. Kızım niçin pril? Anneciğim bilirsin bulaşık zordur. Ama prille çok kolay bak. <laughs> Birkaç damla limonlu prille... ...bulaşıklarım çabucak prıl prıl oluyor. Pril bu hem güçlü hem ekonomik. Haklısın kızım. Mehmet efendiye söyle bana da pril alsın. Limonlu prille... Sizeye çok yeni bir şeker. Hepinize kentten güzel bir şeker. Dapi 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 dapi. Sen ne şirinsin, sen ne güzelsin. Topmasın şeker çok lezzetlisin. Dapi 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 dapi. Hem giyicisin, hem lezzetlisin. Süt lüksün çok çeşitlisin. Toplu şeker, saplı şeker. Kentten. Köyde kırda dört bir yanda. Bereketli sofralarda. Yağınız var mı? Evet, evet. İştahı açar mı? Evet, evet. Çorba, güveç, baklava, börek. Güzel yemek, sağlık demek. Hem nefistir. De evet, evet. Hem de leziz. Evet, evet, evet. Evet, yağın çok sağlıklı. Hem çok hafif, hem de saplı. Üç öğünde evet, evet. kendi de kullan, evet, evet. Evet, yıllardır güvenle kullandığınız yemek yağı. Gün boyu tazelik, eşsiz bir farklılık altı heyecan verici kokusuyla bak diyor Akaj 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 Haydi gel tenin kalbı duykun hala Yaşam bu dur işte bu bir dans günün sözlerinde bir dost gülüşü kardeşim Etli Brownie, yeni kakaolu fındıklı kek var. Aspik din din, terbiyesiz mis puding. Misafir geldi din din, hazır ikram mis puding. Mis puding, mis gibi taze sütten yapılmıştır. Yenmeye yani hazırdır. Çikolata, muz, hindistan cevizi aromalı mis puding. Maç başlıyor din din, seyrederken mis puding. Taze sütlü mis puding. Din din. Yeni Filiz makarnalar. İster yumurtalı, ister domatesli. Özel lezzette, özel ambalajda. Filiz, özel bir lezzet. Japonya, teknolojik ilerlemeleri dünyaya sunan ülke. Ve JDC, birçok teknolojik gelişmeyi dünyaya sunan ünlü kuruluş. JVC televizyon, üstün görüntü ve ses cihazlarıyla şimdi Türkiye'de. JVC, elektronikte üstün Japon teknolojisi. Na taş kiri, gibi Hı Lollipop lolipop şeker ikisi de birbirinden şeker bir dost toparak beri yüz olaylar ikisi de birbirinden şeker Ülker Lollipop top şeker lolipop ay şeker